İstanbul'da bu kez üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz eski polis memuru Celil Cemil Koç tarafından katledilmişti. O görüntüler hala hafızamızda taze. Bavullarla taşınmıştı genç kızın cansız bedeni. Önemli gelişmeler var. Kübra Kılıç Tepeci bizi bekliyor. Kübra, e, günaydın, kolaylıklar dilerim. Bir erkek şiddeti haberi daha ne yazık ki. Bir genç kız cansız bedeni bir bavul içinde taşımıştı ama daha da dikkat çekeni ifadeler zanlıya ulaştırılmıştı. Kimdi bunları yapan?
Evet Gökhan Kurt, senin de belirtmiş olduğun gibi ne yazık ki bir erkek e, cinayeti, yine ondan bahsediyoruz. Kadına yapılan şiddetten bahsediyoruz. on üç Temmuz'da olmuştu. Daha doğrusu Ayşe Tokyaz'ın e, cansız bedeni on üç Temmuz'da bulunmuştu. E, ve e, üniversite öğrencisi yirmi iki yaşındaki Ayşe Tokyaz'ın cansız bedeni Eyüp Sultan tarafında bulunmuştu. Tabii e, katil zanlısına e, bilgileri ulaştıran kişiler de vardı. Ben öncelikle kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum izleyicilerimize. E, Tokyaz'ın en son eski erkek arkadaşı Cemil Koç. E, Cemil Koç da eski polis memuru olduğunu biliyoruz. Küçükçekmece evine gittiğini ve e, o evde öldürüp valize konulduğunu tespit etmişlerdi. Eyüp Sultan da yol kenarında valiz içinde bulunmuştu Ayşe Tokyaz'ın cansız bedeni. Cemil Koç'un e, polislikten atılması, ihraç edilmesinin nedenlerinden biri görevi yaptırmamak için direnme, tehdit, hakaret, kasten yaralama gibi suçlar nedeniyle polislik me- e, mesleğinden ihraç edildiğini biliyorduk. Güvenlik kamerası kayıtlarının incelenmesinin ardından Cemil Koç ve ona yardım eden kişiler de tespit edilip tutuklanmıştı. Tabii soruşturma hala devam ediyor. E, bu süreçte Cemil Koç'a e, içeriden aslında yardım edenler olduğu da ortaya çıktı. Cinayet zanlısına bilgi aktardığı iddia edilen polis memuru iki sanık hakkında görevi kötüye kullanma e, ve veri, verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme suçlarından üç yıl altı aydan sekiz yıla kadar hapis sistemiyle e, hapis cezası istemiyle dava açıldığını belirtmiş olalım. İddianamede peki e, neler yazıyor, onlardan da bahsedelim. Savunmasına yer verilen N Ç polis memuru e, polis memuru katil zanlısı Cemil Koç'un arkadaşı olduğunu, polislikten atıldığını Cemil Koç'un, son zamanlarda Koç'un kendisini ısrarla İstanbul'a çağırdığını, on iki Temmuz'da arayarak İstanbul'a gelmesi konusunda ısrar ettiğini, bu nedenle şüphelendi ve aranması olduğunu düşündüğünü belirtti. Daha önce sanığın kendisini arayarak denetimli serbestlikte serbestliğinin bulunduğunu, imza atmaması halinde ne olacağını sorarak bilgi aldığında ifade etti yine N Ç. Son olarak hafta sonu olması nedeniyle şubede olan diğer polis memuru Z B'yi arayarak kendisine ait sistem şifresini ve katil zanlısı Cemil Koç'un kimlik numarasını vererek sistemden aranması veya karıştığı olayı olup olmadığını sorgulanmasını istediğini söyledi. Ayşe Tokyaz olayıyla ilgili sanığa bilgi vermediğini iddia etti ama dediğimiz gibi iki polis memuru daha e, katil zanlısına bilgi verdiği gerekçesiyle şu anda haklarında hapis sistemiyle dava açıldığını belirtmiş olalım ve sözü size bırakalım.